E, merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Game Pass yapılır arkadaşlar Roblox, Roblox'ta onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, Game Pass yapmadan önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce eğer Apple'dan oynuyorsanız arkadaşlar Safari'ye girmeniz lazım. Hatta göstereyim arkadaşlar, Safari. Altta arkadaşlar bu Safari'ye girmeniz lazım. Ee, Android'den oynuyorsanız arkadaşlar Google'a girmeniz lazım. Ee, bilgisayardan oynuyorsanız arkadaşlar ne bileyim e, Microsoft olabilir. Ya Microsoft diyorum. Opera olabilir, Google olabilir, artık ne varsa. Ya arama motoru lazım arkadaşlar. Arama motoru bir tane uygulamaya girmeniz lazım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, şu an Safari'deyim arkadaşlar. Şimdi buraya yazacağınız şey roblox nokta com. Yazacağınız şey bu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bunu yazdım şu an. Arkadaşlar şimdi yapacağım şey, e, eğer e, Google'dan girmediyseniz Roblox hesabınıza giriş yapacaksınız arkadaşlar hesabınıza. Neyse arkadaşlar, şimdi e, sol yukarıda oluştur arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Oluştur. He arkadaşlar, bu arada eğer olmazsa şu şurada A diye bir şey var. Bakın orada A. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Orada en altta masaüstü var arkadaşlar ama yapmanıza gerek yok. Ben yapayım arkadaşlar gösterim gösterim olarak. Evet arkadaşlar, burada bizim yaptığımız oyunlar var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benim e, yani sizin otomatikman zaten otomatikman oyununuz olacaktır. Hesabınızı açarken zaten otomatikman size oyun geliyor. Roblox'un yaptığı oyun. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. O da bu işte. İşte bilmem ne bilmem ne işte Roblox adınız Place yazıyor arkadaşlar. Ona basın. Ya istediğiniz oyunun Game Pass'ini yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Buraya girdiğiniz arkadaşlar bakın orada dashboard var. Bakın sol üstte dashboard var. Ona basın. Sonra arkadaşlar altta e, passes var. Bakın görüyor musunuz? Passes'a basın arkadaşlar. Arkadaşlar burada bizim pass'ler var, yani passes'larımız var arkadaşlar. E, şimdi benim burada yapacağım şey Game Pass üretmek arkadaşlar. Şimdi burada Create a Pass var arkadaşlar. Game Pass'iniz yoksa yapabilirsiniz. Create a Pass var arkadaşlar, bakın. Sol yukarıda. Buna bas. Neyse arkadaşlar. Sonra <clears throat> işte fotoğraf belirleyebilirsiniz arkadaşlar ama ama Roblox'un zaten size verdiği otomatikman kart fotoğrafı var arkadaşlar, yani yapmanıza gerek yok. Ee, Game Pass'iniz, Game Pass'inize ad bulmanız lazım arkadaşlar. Mesela diyelim Saim diyelim arkadaşlar. Saim ya da başka bir şey. Ne bileyim video, hadi video. Video dedim. Ya da başka ad da bulabilirim. Bekle, daha saçma olur. Bekle arkadaşlar. Ad bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ad buldum arkadaşlar. Adım e, ad buldum. Adım Game Pass'in adı şu an şey Please Donate yaptım arkadaşlar. Aklıma başka bir şey gelmedi. İsterseniz e, fotoğraf ekleyebilirsiniz. Change'e basak, basarak. Ama gerek yok. Description önemli değil arkadaşlar. Ve sonra Create a Pass'e basıyorsunuz. Bastığınızda bakın buraya bir tane Game Pass geliyor arkadaşlar. Ona basıyorsunuz üzerine.
Bastığınızda e, sol üstte e, dashboard var arkadaşlar. üç çizgi var zaten. Ona basıyorsunuz. Allah, yanlış yere bastım. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. E, sol üstte arkadaşlar dashboard var. Ona basın. Bastığınızda bakın orada sales yazıyor. Sales'e basın. Sonra arkadaşlar item for sales'e açık yapın. Ve sonra abi istediğiniz Robux belirleyebilirsiniz. Belirleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bir Robux belirlerseniz arkadaşlar e, siz yüzde yetmişini alıyorsunuz. Roblox'ta yüzde otuzunu aldığı için size sıfır Robux geliyor arkadaşlar. bir Robux yapmayın. ikinin üstünde yapın. iki Robux zaten bir Robux yapıyor. Baksanıza alt, altında yazıyor. Ben buraya arkadaşlar <clears throat> kaç Robux yapayım? doksan dokuz Robux yapayım mesela. altmış dokuz Robux geliyor arkadaşlar. Save change yap, changes basıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra görmüş olduğunuz gibi her şey bitiyor arkadaşlar. Bakın please donate doksan dokuz Robux. Arkadaşlar bu arada resim belirlerseniz e, resminiz gelmiyor çünkü Roblox kontrol ediyor. Yani Game Pass'in resmi iyi bir iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi yoksa işte terbiyesiz şeyler mi falan var diye kontrol ediyor arkadaşlar. O yüzden resminiz gecikebilir. Arkadaşlar mesela diyelim biri size e, otuz Robux attı arkadaşlar. Burada bekleyen Robux yazıyor arkadaşlar. Bakın iki yüz beş Robux geliyor arkadaşlar. Mes- misal diyelim. Mesela üç yüz Robux attılar işte. Burada işte bekleyen Robux karşısında yazıyor arkadaşlar. E, e, kaç Robux kazandınız diye. Arkadaşlar e, bir hafta içerisinde geliyor bu arada Robux arkadaşlar. Onu da söyleme, söylemiyorum, söylemeyi unutmayın. E, şu an benim kazandığım Robux miktarı iki yüz beş. Yani bir hafta sonra bana iki yüz beş Robux geliyor arkadaşlar. Tabii bunları e, Tabii bunları arkadaşlar Please Donate'den kazanıyorum arkadaşlar. Bağış lütfen falan diye arkadaşlar. Bazıları sahtedir. Mesela aç sanatçılar, oradan kazanabilirsiniz. Bağış lütfen de, lütfen kazanabilirsiniz. Mesela Finesse Donations, o da iyi arkadaşlar. Ben oradan bayağı bir Robux kazandım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.